Ne yapıyorsun lan sen evde bu saatte?
Ders boştu, eve geldim.
Biri mi var yukarıda?
Yok anne, ne alakası var?
Sen çekil bakayım şuradan. Oğlum senin yaşın kaç? Kızım senin yaşın kaç?
Meryem Hanım, biraz sakin olur musunuz? Biz sadece ders çalışıyorduk.
Evet anne, sadece ders çalışıyorduk.
Bak benim kafamın tasını attırmayın, karşınızda çocuk yok.
Evet Meryem teyze, yaşımız küçük olabilir ama kurduğumuz hayaller büyük.
Evet anne, işleri büyütmeye karar verdik.
Başlarım lan sizin işinize gücünüze. Sizin bu saatte okulunuz yok mu ya?
Bu mantaliteyle sağlıklı konuşmanız pek mümkün gözükmüyor. O yüzden biraz sakinleşelim, ondan sonra daha mantıklı tartışabiliriz.
Hı, sabır ver. Hii, oğlum o elindeki ne?
Veli benimle geliyorsun.
Hayır, Veli burada kalacak.
Veli benimle geliyor.
Hayır efendim, gitmiyor bir yere.
Veli.
Oğlum.
Kusura bakma anne.
Ağzına sıçayım oğlum.